Hepinize günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden. Biz şimdi giyindik, hazırlandık. Yolculuk başlıyor. İzmit'e dönüyoruz. Bir gün erken bir şekilde dönüyoruz. Neyse onları arabada konuşuruz.
Hani böyle yapsana.
Ha evet.
Burada
Aslında şöyle yapıyorlar. Dur bunun kamerası şöyle.
Hadi yap onu.
<laughs> Ama onu şeyle yapmam lazım. Hı? Evin içinde mi açacağım?
Evet.
<laughs> Farklı bir yere gidenler yapıyor ya genelde. Ben dışarıdan eve gideceğim. Evet, görüşürüz. Yolda da çekimler yaparım inşallah. Evet, yolculuğumuz başladı. Evet, biraz daha sakinleşince çekeyim dedim ama yok. Yani ayrılıklar her zaman hüzün verir. Evet, gurbette olanlar, gurbette yaşayanlar gayet iyi anlar. Bir tarafın hep eksiktir. Bir tarafın hep buruktur.
Bünyenin kalbinde yepyeni bir yaşam alanı doğuyor. Modern tasarımı ve şehre hakim konumuyla hayalleriniz gerçeğe dönüşüyor. Siz de
Evet, şimdi bir mola verdik. Şöyle. Burası neresiydi Murat? Terme'ye mi yaklaştık? Terme, evet, Terme'ymiş. Şöyle okumuz var. Koklu. Aşk koku atıyor. Kimmiş ki bu? Evet, bu Samsun Terme'nin kahramanları, Amazon kadınları diye. Anadolu mitolojisinde savaşçı kadın kahramanlarının milattan önce 1200'lü yıllarda Terme'den, Terme çayı kıyısında Amazonlara ok atıp at biniyorlarmış. O erkekleri işçi ve uşak olarak kullanılıyorlarmış. <laughs> Evet, Amazon kadınlarını temsil ediyormuş. Evet, yolculuk molanın ardından devam ediyor. Evet. Anam. <laughs> Kızayım diye açtım. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Bir tane mola verdik. Çekim yapmaya çalıştım ama çekemedim, konuşamadım. Duygulanınca hani anlatırken de insan daha kötü oluyor. Sakinleşeyim dedim. Yani aşağı yukarı Ordu'yu geçmiştik o çekimi yapmaya çalışırken. Ama yani insan ister istemez duygusal oluyor. Gurbette olanlar, ayrılık, özlem, hasret çekenler beni çok çok iyi anlarlar. Klimayı azıcık açayım istersen. Konuşurken camı açamayacağım çünkü ses olmasın diye.
İçerisi de sıcaklayacak bu arada. Yani gurbet olanlar, hasretlik çekenler çok çok iyi anlarlar. Bir tarafını bırakıp gidiyorsun. Annem önceden İstanbul'dayken yine daha yakındı, hani mesela şey tatillerinde falan da gidebiliyorduk ama şimdi tabii senede bir kere gelebiliyoruz. O da tabii kısıtlı bir zaman oluyor. Şimdi mesela Mehmet gelemedi, o işe girdiği, çalıştığı için. Bugün yarın Batuhan da mesela hadi okuyacak olursa yine gelebilir şeyini ayarlayıp ama çalışmaya falan başladığı zaman iş hayatı olunca hepsininkini bir araya denkleştirip de gitmek hani şey gibi biraz işte hani çocuklar küçükken daha istediğin gibi hareket edebiliyorsun ama büyüyünce herkesi bir araya toplamak biraz zor olabiliyor. Evet, öyle vedalaştık, ağlaştık, ayrıldık. Evet, Batuhan da duygulandı. O da aynı şekilde bir ayda. Murat'ın zaten peçete yetiştiremedim. <laughs>
Ya hadi atma beni bana gelmemiş. Aşk olsun abi.
O da şimdi ailesine kavuşuyor. 2 hafta o da gurbetlik çekti. <laughs> 2 hafta o da gurbetlik çekti. Şimdi o da ailesine kavuşuyor. Özlem böyle hasret yanıp tutuşuyor. <laughs> Yani gurbete evlenecekler, şey yapacaklar. Hani nasıl diyeyim, tamam bir kişiyi seviyorsun. Onun için hani o anda her şeyi göze alabiliyorsun. Ama aşk falan denen şey geçici bir şey. Hani sevgiye dönüştürebilmek güzel bir şey. Hani onun için bir şeyleri yapabileceğini, göze alabileceğini düşünüyorsa bir insan bence böyle büyük kararlar verip şehir değiştirmeli, ailesinden hani uzağa gitmeli. Allah'a şükür beni hani Murat o konuda şey yapmadı. Rabbim hani iyi bir insan çıkardı karşıma. Hani üzmedi, yıpratmadı. Ama hani ben buradan da hani evlenecek olanlara, gurbete gidecek olanlara hani bir abla nasihatı, daha küçüklere teyze nasihatı, artık ne diyorsanız o şekilde nasıl adlandırıp seviyorsanız beni o şekilde öğüt, nasihat olarak kabul edin. Yani öyle. Giderken nasıldık? Arabada güle oynaya gidiyorduk. Şimdi hüzünlü, biraz daha şeyli, biraz daha geçince biraz daha açılırız herhalde. Ama ister istemez tabii o duygusallık hemen gitmiyor üstten. Öyle oluyor yani. Bana da çünkü annemler mesela geldiğinde gidiyorlar diye ev bomboş gibi geliyordu böyle. O da çok zor oluyor. Mesela bir kişi geliyor kalıyor ya. Hani burada oturduk konuştuk, burada işte yedik içtik falan. Hani o da zor geliyor insana.
Yani gurbetlik zor. Allah'ım hani şey yapmasın. Zaten 2 günlük dünya yani. Ama Allah'tan şu var. Şimdi en azından teknoloji ileri seviyede. WhatsApp'tır, bilmem nedir, görüntülü konuşabiliyorsun. Telefonlarla da rahat rahat konuşabiliyorsun. Yani o açıdan çok çok rahat. Evet. Miray Hanım, nasıl gidiyor yolculuk?
Güzel.
Güzel. Evet, Mustafa da özlemiş, duygulanmış, niye gittiler demiş.
Ha.
Diyorum duygusallık, sulu gözlük bizim kanımızda var. O da çok şey yapmış, niye gittiler diyormuş. Ağlamış, biz o çıkarken uyuyorduk. Bir ara uyanmıştı, sonra tekrar uyumuştu. Hani gittiğimizde uyanınca öğrendi. O da duygulanmış.
Şimdi birden boşaldı.
Evet, şimdi Miray'la da güzel oynuyorlardı.
Ona şey geçti.
Hani bir eşti, bir sestiler birbirlerine. Evet, Rabbim inşallah yeniden kavuşmayı, bir arada mutlu, huzurlu yaşamayı nasip etsin. Yani böyle alışıyor insan. Alışıyor yani. Yapacak bir şey yok. Evet. Yine çekim yaparım. Bu 5 dakika oldu. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ara ara hatırlatma yapalım. Miray, bu sefer sen hatırlatmadın, ben hatırlattım. Evet, like atmayı da unutmayın.
Bodrum'da yepyeni aşklar. Seni bana.
Evet, şimdi Bim'i gördük, dedik bir içecek bir şeyler alalım. Annem zaten yolluk verdi su böreği falan. Pide. Pidemiz, su böreğimiz var. Bir de içecek alalım dedik. Yanına yeriz dedik. Şöyle, valla neredeyiz bilmiyorum. Samsun'u geçtik ama böyle bir yerde durduk.
Yani burası neresi ben bilmiyorum. Bak baksana konumuna.
Ben de bilmiyorum.
Neymiş burası?
Az ileride görürüz, o zaman söylerim. Murat kısmetlisin, öyle büyük bir kelebek ki. Dur dönme. Çok güzel bir kelebek kondu. Murat kısmetlisin.
Anne Samsun Çakallı'daymışız.
Ha, Çakallı'dayız.
Eniştemler girdi.
Çakallı'nın da aslında menemeni meşhurdur ama her yerde yapamaz gerçi. Yerine göre değişir o menemen. Evet, Mehmet ayrıldı. Şöyle BİM'den bir şeyler aldık. Şimdi burada atıştıracağız. Evet, Miray Hanım dondurma. Evet, Batuhan da diyor baba diyor mangal mı yakacağız diyor. Et alalım da diyor şurada diyor bayırda diyor yapalım diyor mangal.
Şurada bayır var işte.
Evet, pikniğimiz. <laughs>
20 liradan satmaya başladık.
Ha?
Tanesi 20 liradan satmaya başladık.
Evet, ha değil mi? Evet, açalım şöyle, anneannen verdi nasılsa satışa. Evet, şöyle nevaleyi dizdik. Çeşmenin dışında Batuhan kafasını yıkadı. <laughs> Evet. Pikniğimizi yaptık. Şimdi yola koyuluyoruz. Elimizi yüzümüzü de yıkadık çeşmeden. Rabbim yaptıranların hayrını kabul etsin. Söylemiş miydim bilmiyorum. Ablamlarla birlikte gidiyoruz. Arkalı önlü. Onlar da hep birlikte gidiyoruz. Normalde aslında diyorduk bir gün dinleniriz diyorduk.
Telefonuna bir şey unutmadık değil mi?
Yok, telefonum elimde. Sizin telefonlar da elinizdeyse sıkıntı yok.
Evet.
Bir gün dinleniriz diyorduk. Hani sünnetin şeyini atarız diyorduk. Eniştemin işi varmış. Onun için dedik madem bir gün şey yapmayalım, öyle çıktık yola.
Tekrar bekleriz diyor şimdi. Yorumlu mahallesiymiş burası.
Ha tamam, geliriz inşallah. <laughs> Seneye dönüşte.
Burada da yalak var. Burada da. Oğlum şey hayvanlar da su içiyor.
Evet. Bizim köyde de ben yalağa düşmüşüm biliyor musun? <laughs> O dayımın köyünde çeşme var. O çeşmenin yalağına düşmüşüm ben 2-3 yaşlarındayken.
Anlatmıştım.
Evet. Ne maceralar, ne maceralar. <laughs> Çakallı'dayız. Çakallı'nın menemeni güzel olur derler. Ama ben menemen sevmem. Ha?
Birazdan menemen.
Menemen mi yiyeceğiz? <laughs> Hani meşhurdur derler böyle şeyli. Karışık şekilde yaparlar. İçine kaşar da atarlar. Sucuklu olarak da yaparlar. Böyle daha ezik ezik bir şekilde oluyor. Hani o domates şey falan görünmüyor içinde. Tamamen ezilmiş bir şekilde oluyor. Biz önceden hani gidip gelirken şey yapardık, yerdik ama benim menemenle çok aram yok yani. Sevmem. Kocaman bayrak Miray bak. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Ama bayrak yırtılmış. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Böyle kırmızı al bayrağımız. Kocaman.
Evet, Miray Hanım uyudu. Abisinin kucağında uyudu.
Hasretle bekledim.
Evet, biz de damara devam. <laughs> Damardan devam gidiyoruz. Neredeyiz aşkım? Amasya'dayız değil mi?
Vallahi bilmiyorum.
Amasya'dayız galiba. Merzifon'a az kaldı herhalde.
Ha şimdi biz Çorum tarafından mı gideceğiz?
Çorum olması lazım.
Emin misin? Çorum Ankara mı gideceğiz ya?
Evet, yine bayrağımız. İnsan böyle baktıkça gördüğü zaman bir yerde gururlanıyor, gurur duyuyor. Asil bayrağım benim. Dalgalan sen köşede. Ey nazlı hilal, olsun artık sen görmez dalgalan günlere. Hakkıdır hakikati millet benim ilahi. Bulutlar da ne güzel duruyor.
Bu taraf açık galiba ya.
Ay, ayçiçeği tarlası.
Şurada.
Ay ne güzeller. Burada da var. Ayçiçeği. Ay şunun içinde resim çekileceğim. <laughs> Ama kimin bahçesi, sonra bizi tüfekle kovalarlar. <laughs>
Merhaba merhaba. Ne mi çekti?
Hı. Evet, şimdi bir mola verdik. Evet, şöyle bekleyeceğiz. Hem de dedik bir mola verelim, hem de güzel alan. Arık köyüymüş. Kargı. Akçayazı Mahallesi Camii'ymiş. O odunlar da var şurada. Şuraya şöyle odunlar koymuşlar. Evet, bir mola daha verdik. Bolu'ya 149 kilometre kaldı. Yolumuz bayağı azaldı. Şöyle bir yerde mola verdik. Bulutlar da böyle sanki dokunsan şu dağın üstünden ellesen dokunacak gibisin. Pamuk gibi duruyor. Evet, Miray bebeğini uyutuyor.
Evet.
<laughs> Uyudu mu annem bebeği?
Bebekler de Giresun yaptı biraz.
Evet, Karabük'e geldik. Ne aşkım?
Şey diyorum, güzel diyor bebekleri.
Aa, bebekleri.
Giresun gezdirdi ya.
Aynen, şu anda Batuhan bebeği <laughs> uyutuyor.
Batuhan'ı mıydı?
Evet.
Hay Allah'ım yani. Birazdan.
Evet, ablamlarla vedalaştık. Gevede'ye geldik Bolu'ya. Çünkü onlar İstanbul'a devam edecekler. Biz Kocaeli'ye yollarımız ayrılacak. Onun için dedik vedalaşalım. Bir mola daha verdik. Öyle vedalaştık. Şimdi herkes yoluna gidecek.
Herkes
Evet, Bolu Bey'i. Değil mi? Bolu Bey'i aşkım, değil mi o? Bolu Bey'i heykeli.
vallahi öyle diyor, öyle diyorlar.
Çünkü yani Bolu'da meşhur olan o. Bir de Bolu ne vardı? Bolu Bey'i Karacaoğlan değil, değil mi? Köroğlu. O değildir değil mi? Bolu Bey midir acaba? Hani benden selam olsun Bolu Bey'ine. Artık kimse bilmiyorum. Evet, eve yaklaştık, az kaldı. Evde bizi neler bekliyor? Ne maceralar yaşayacağız. <laughs> Murat, ne sürprizlerle karşılaşacağız merak ediyor musun?
YouTube'a gideyim ben. Bilmiyorum vallahi.
Değil mi? Aynen.
Vallahi.
Bakalım Mehmet bizi ne sürprizlerle karşılayacak. Mehmet çalışıyordu, o yüzden gelemedi hani bizimle birlikte. İzni var ama izninde de kız arkadaşını görmeye gideceği için ondan ötürü gelemedi.
Uyuyordur zaten şimdi.
Şu anda zaten 12-8 çalışıyor, evde uyuyordur. Gidince haberi yok. Aslında biz hani bir gün dinlenip sonrası çıkacaktık. Yani yarın için çıkmaktı niyetimiz. Onun haberi yok bizim yola çıktığımızdan. Ona da bir nevi sürpriz olacak. Bizi karşısında görünce şaşıracak. İnşallah.
Mi geldinizse?
<laughs> Niye geldiniz, keyfim yerindeydi falan. Ama evi görünce inşallah biz de şaşırmayız. Gayet mutlu bir şekilde inşallah şey oluruz. Yani oturma odası falan dağınıktır diye düşünmüyorum. Çünkü genelde odasıyla mutfak arasında mekik dokumuştur. Dağınık olan yer genelde gerçi hazır çağırdı. Belki mutfak dağınık olabilir. Emin değilim, göreceğiz Mehmet'e. Birlikte gidince çekelim. Artı şöyle de söyleyeyim. Videoyu hani evde bir çekerim. Ondan sonra da arkaya yolda da çekimler yaptım ya. O yol videolarını videonun konuşmasını yaptıktan sonra koyacağım ki müzikle birlikte belki sıkıcı olmasın. Kimisi mesela yol manzarası sevmeyebilir. Hani bu videoyu hani ekleyeceğim. En son bitişi yaptıktan sonra hani eve gideceğiz, evi çekeceğim. Ondan sonra da arkasından hani yolda çektiğim böyle manzaraları falan çektim kimi yerleri. Oraları da müzikle birlikte eklerim. İzlemek isteyen izler, izlemek istemeyen manzara sevmeyen izlemeyebilir. Yani hani önden uyarayım da hani ne demeyin. Evet, eve gidince tekrar çekim yaparız. Evet, böyle uzun yolda gidince bayağı bir sinekler falan böyle. Bayağı bir sinek pert olmuş.
Evet, Kocaeli'ye geldik. Evimize az bir mesafe kaldı. 5 dakika kala trafiğe yakalandık. <laughs> Köşeyi dönünce gerçi ev fazla bir şey yok. Evet, evi görmeye az kaldı. Yollar bitti, o kadar uzun yol. Normalde uzun yol gözümde çok büyüyor, yorucu geliyor. Önceden seviyordum küçükken de. Şimdi böyle hemen ulaşmak istiyorum gideceğim yere. Yol yoruyor insanı. Evet, eve giriş yaptık. Çantaları zaten şöyle koydum.
Sana
Evet, teftiş yapıyorum aşkım, bir saniye. <laughs> Mehmet'i teftiş ediyorum. Evet, salonu zaten tahmin etmiştim. Sadece yastıkların fermuarlı tarafı oraya gelmiş. Dur şöyle yakın alayım. Evet, bura tamam. Evet. Fırının kapağı açık. Benim tripod buraya gelmiş. Aa, perdeyi mi çıkartmış o? Ha, perdeyi düzlemiş. Şeyden çıkarmış herhalde. Askısından. İyi, burada da öyle bir dağınıklık yok. Sadece bir tepsiyi dışarıda bırakmış. Yani yine toplamış yani. Aferin benim oğluma. Bu buradan dışarı fırtlamış. <laughs> Tava kapağı. Yok, iyi. İyi. Öyle bir dağınıklık göremedik, iyi. Sadece bir şey pişirmiş kendine. Yiyip yatmış herhalde. Onun için açık galiba. Bizi zaten yarın bekliyordu. Bugün için toplardı. Bir de ansızın gelmiş olduk. O bizi beklemiyordu çünkü. Aferin. Tam not verdim Mehmet. <laughs> Uyuyordu. Uykudan kalktı. Uyku sersemi şu anda.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.